Merhaba arkadaşlar. Sınavımız tam bu konumda başlıyor. Öncelikle yapacağımız şey slalom. Solunda, sağında çizilmiş sarı çizgiler var. Bu çizgileri takip edin amaçlı çizilmiş. Üzerinden, içinden, dışından gitme mecburiyetiniz yok. Sadece size yön olarak belirtilmiş bu. Slalom bittikten sonra sekizi yapmamız gerekiyor. Slalomda dubalara vurmayacağız. Ayağımızı yere değmeyeceğiz. sekizdeki kural, dairenin sağından giriyoruz. Öncelikle diğer taraftaki daire, çizgiye basmadan istediğimiz kadar içerisinden yapabiliriz. Dışına çıkmadan çizgiye basabilirsiniz ama dışına çıkmamanız gerekiyor. Evet, burada ortada birleştirmesi lazım. Dışına çıktı öğrenci. Ortada birleşmiş çizgi tam bu nokta. Burada birleştikten sonra çapraz giderek düz denge çizgisini geçmemiz gerekiyor. Sonrasında ilerisinde U dönüşü var. Bir dar, sağda solda sarı çizgi, bir de geniş olanlar var. Dar olan A bir, A iki sınıfı için, geniş olanlar A sınıfı için çizgiye basılmadan yapılması gerekiyor. Bakın sağında solunda. Onu yaptıktan sonra <laughs> düz devam ediyoruz. Öncelikle yavaş durma alanı var. Burada ortada sarı çizmişler. Öğrenciler bunda da geçme mecburiyeti olduğunu düşünüyor, üzerinden gitme mecburiyeti. Öyle bir şey yok. Sadece size yolun ortasından devam etmeniz için çizmişler. Evet. İlk dubaya yaklaşıyoruz. Orası yavaş durma alanı. Her dur kalkta sol ayak duruş. Yine aynı şekilde sol ayakla kalkış. Trafikte de böyle. Bu alanda da aynı şekilde. Bu alanda iki noktada ayağımızı yere değiyoruz. Sadece bu yavaş durma alanı. Sağda soldaki dubaları geçmeden.
Evet. Tam bu nokta. Dubaları geçmeden burada duruyoruz. Sonrasında kalkışı yaptıktan sonra sağ solda dubalar var. Ortada da duba var. Yine ortalı giderken dubanın ya sağından ya da solundan, herhangi bir noktasından, sağından ya da solundan geç, geçebilirsiniz, fark etmiyor. Yine ortalı bir şekilde devam edip en sondaki sağ ve soldaki dubaları geçmeden durmanız gerekiyor. Şimdi duruşu yapacak öğrenci. Burada da dubayı geçmeden durmanız gerekiyor. Net duruş burası.